Herkese günaydın. Bu sabah ufak bir yoga, yüz yogası akışı yaptım. Daha doğrusu kendi akışımı yaparken bir video çekmek istedim. Ben her sabah yapıyorum mutlaka. Yüz yogası nedir? Vücudumuzda kaslarımız olduğu gibi yüzümüzde de kaslarımız var ve onları harekete geçirerek kaybolan kolajeni, elastikiyeti geri kazanmaya yardımcı olan bir yüz kası hareketi. Çok fazla zamanınızı almaz. 5-10 dakika maksimum. Yarım saate kadar da çıkaran var tabii. Bu tamamen insanların kendi tercihine bağlı. Bunun için sadece ellerinizin temiz olması gerekiyor ve çok fazla yüzü çekiştirmeden ufak hareketlerle yapacağımız bir akış. O zaman başlayalım. Önce çene altından başlıyoruz. Bu arada bu çene altındaki sarkmalar, şu ağız çevresi, kaş göz çevresi ve alın olmak üzere, bir de jawline tabii ki, jawline. Bunlarla alakalı bir akış. O zaman başlıyorum. <clears throat> Elime şöyle yumruk yaptım. Çenemin altından şöyle fazla çekiştirmeden şu şekilde masaj yapıyorum. Ben kısa tutmak için videoyu 10'a kadar sayacağım. Siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 20, 30 ne kadar isterseniz. Şu şekilde masaj yapıyorum. Öbür tarafa geçiyorum. Diğerinde şu şekilde ellerimi kanca gibi yapıp fazla çekmeden şu çenemin kemiğini, altını ve üstünü şöyle bir geriyorum. Öbür tarafa geçiyorum. Bu çok güzel bir hareket, en sevdiğim. <clears throat> Diğerinde şu şekilde şu kısmı çekiştireceğiz. Yani şöyle fazla dediğim gibi çekmeden öbür tarafa geçiyorum.
Yes. Şimdi şuradan başlayıp şu şekilde yukarı doğru çıkarıyorum. Hemen yüzüm kızardı, görüyorsunuz. Zaten bunu yaptıktan sonraki o <clears throat> yüzdeki o his muazzam bir şey yani. Her türlü insan zaman ayırabilecek yani bunun için. Bu da böyle. Bir sonrakinde aynı hareketi şuradan şuraya kadar çıkaracağım. Yani şu şekilde. Bütün o sarkan her şeyi yukarı kaldırıyoruz burada. Hemen öbür tarafa geçiyorum ben. Siz uzatabilirsiniz, ben videoyu kısa tutmak için sıkılmayın diye kısa kısa yapıyorum. Siz içinizden 20'ye 30'a kadar da sayabilirsiniz tabii ki. Yes, bu da böyle. Bir sonrakinde iki elimle şu şekilde elmacık kemiklerimden yukarı çıkarıyorum. Bunu biraz daha uzatacağım çünkü çok seviyorum bu hareketi ben. Güzel hissettiriyor. Bir sonraki elleri şu şekilde yapıyorum. Şuradan alıyorum çenemin altından bütün yüzümü şu şekilde geriyorum. Çok yumuşak, hafif hareketlerle yapıyorum.
Çok güzel hissettiriyor gerçekten. Evet. Buradan sonra şu iki şeyi avuç başlarını şöyle şuraya bastırıp çekiştiriyorum alnımı. Şöyle şu şekilde. Şimdi kaşlarım kaşındı. Şu iki parmağımı alıp kulağımın arkasına masaj yapıyorum. Neden? Bu kan akışını hızlandırıp yüze canlılık veriyor. Cildiniz parlasın. Evet, bunu da istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bu şekilde bu hareketleri yaptıktan sonra şey yapıyoruz. Tonikle iyice güzelce yüzümüzü siliyoruz. O da çok önemli tabii ki. Benim cildim gerçekten çok sorunluydu ve hem yoga ile hem kullandığım ürünlerle gerçekten düzeldi. Her sabah şu an bir 8-10 dakikanızı ayırmanız yeterli. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.